Zümrüt Orman'ın Telâşı. Adet olmuş ya, biz yine bir varmış bir yokmuş diye başlayalım masala. Zaman var mıymış, yok muymuş, evvel zamanda mı, şimdi de, şimdi de mi bilinmeyen bir yerde bir zümrüt orman varmış. Zümrüt orman yemyeşil ağaçları, otları, rengarenk çiçekleri, yeşilin sularına vurmuş dereleriyle güzel mi güzel bir yermiş. Zümrüt ormanın birçok sahibi de varmış ve hepsi bir arada mutlu mesut yaşarlarmış. Böyle yaşarlarken günlerden bir gün yerden büyük bir gürültü duyulmuş ve yer titremeye, ağaç, koca ağaçlar sallanmaya başlamış. Kuşlar ne oluyor diye havalanmış. Zürafalar ileriyi görmek için kafalarını iyice yukarı kaldırmış, bir taraftan da hızlı adım atmaya başlamış. Filler herkesi uyarmak için çığlık atmış. Huuu! Yavrularını da alıp koşar adımlarla kaçmaya başlamışlar. Yavru filler annelerine yetişmeye çalışıyor. Arada sendeleyip düşüyorlarmış. Anne filler geri dönüp yavru fillere yardım ediyormuş. Ceylanlar, zebralar, kurtlar, tilkiler, kediler, köpekler, tavşanlar, domuzlar, kaplumbağalar, karıncalar, maymunlar. Siz de sayın. Tüm hayvanlar bir taraftan ne olduğunu anlamaya çalışıyor, bir taraftan da kaçıyorlarmış. Yerden gelen gürültü ve sonrasında gelen sarsıntılar onları korkutuyormuş. Aslan duruma müdahale etmek istemiş ve birden hu diye kükremiş. Siz de kükreyin çocuklar. Hu. Tüm hayvanlar birden donup kalmışlar. Aslan tekrar kükreyince kendilerine gelmişler. Bereket bu sırada da sarsıntı durmuş. Aslan, ne oluyor size böyle? Şaşkın ördek gibi oldunuz hepiniz. Nereye kaçacağınızı zannediyorsunuz deyince tüm hayvanlar durup düşünmüş. Aslan haklıymış. Kaçarken üzerlerine ağaçlar devrilebilir, birbirlerini de ezebilirlermiş. Zürafa söz almış. Şöyle bir baktım da her yer sallanıyordu. Geniş bir alan. Bir daha sallanırsak güvenli alanlar bulup orada beklemek daha iyi olacak demiş. Fil söz almış.
Ben diğer kardeşlerime durumu belirttim. Sanırım sakince beklemek daha akıllı olacak demiş. Zebra, birbirimize destek olalım. Hepimiz birer ağaca dayanak olalım. Çok büyük ağaçlardan uzak duralım. Boşluk alanlarda ve birbirimizden mesafeli şekilde oturalım. Gerekirse çöküp, kapanıp tutunalım. Sağlam bir kayaya, çok kocaman olmayan bir ağaca, güvenli bir yere tutunalım. Ağaçlarda evleri olanlar şimdilik girmesinler. Kuşlar yangın var mı diye bize haber versinler demiş. Fil, öyle durum olursa biz hortumumuzla dereden su getirir söndürürüz demiş. Herkes söz alıp neler yapabileceğini anlatmış. Aslan kocaman bir aferin demiş. Ayılar inlerini paylaşmış. Deposundaki balları isteyenlerle paylaşmış. Karıncaların evlerinin bir kısmı zarar görmüş ama çalışmaya devam etmişler. El ele vermişler, kuşlar şarkı söyleyip destek olmuşlar. Bu coşkuyla bütün hayvanlar ellerinden, ayaklarından geleni yapmışlar. Aslan, sallantı durdu diye hemen rehavete kapılmayalım. Ardından yine gelecektir. Evlerimizi, inlerimizi, yuvalarımızı iyice sağlamlaştıralım. Yangın için aralıklı olarak kuruyan otları temizleyelim. Kuşlar şarkı söyleyip bize moral vermeye devam etsinler. Bir koromuz olsun demiş. Maymun söz almış. <laughs> Biz de komiklik yapalım mı demiş ve bir iki komik hareket yapmış. Daldan dala atlamış. <laughs> Onu gören tüm hayvanlar <laughs> katıla katıla gülmüşler. Hep birlikte şarkı söyleyip kendilerine gelmişler. Evlerimizi sağlam yapalım, yapalım, tralalala. Sallan, çekelim, kapanalım, tutunalım. Ne diyorum? <laughs> Evlerimizi sağlam yapalım, yapalım. Tralala, tralala. Sallantı olunca çökelim kapanalım, tutunalım, tralala. Tedbirli olalım, tedbirli olalım, bir olalım, birlik olalım, tralala, tralala. Birbirimizi sevelim, destek olalım, tralala, tralala. Birbirimizi sevelim, destek olalım, tralala, tralala. Biraz da müzik aletini ben çalayım demiş ayı. Fil, tralala, tralala, birbirimizi sevelim, destek olalım. La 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 la. Hiçbir zaman tedbiri elden bırakmamışlar. Güvenli ve mutlu şekilde yaşamaya devam etmişler.